İskenderun'un köklü eğitim kurumlarından Bal Sürücü Kursu yeni yerinde düzenlenen coşkulu bir törenle faaliyetlerine başladı. Savaş Mahallesi Halk Eğitim Merkezi arkasındaki sokaktaki yeni yerinin açılış törenine C H P Hatay Milletvekilleri Nermin Yıldırım Kara, Mehmet Güzel Mansur ve Servet Mullaoğlu, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ali Haytaz, Arsuz İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yanmaz, Payas O S B Başkanı Osman Tufan, Bal Sürücü Kursu kurucusu Nuri Hüsen, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından açılış konuşmasını yapan Bal Sürücü Kursu sahibi Hüseyin Tuncer şöyle konuştu.
Gururunu yaşıyoruz. Bal Sürücü Kursu olarak eğitimi sadece direksiyon başında geçirilen saatlerle sınırlı görmedik. Bizim için sürücülük aynı zamanda disiplinin, sabrın, sorumluluğun ve saygı kültürünün bir yansımasıdır. Ayrıca bizim için en kıymetli olan Bal Sürücü Kursu eğitim kurumu olmanın ötesinde bir yuva ortamı olarak görmeleri bizim için her şeyden önemlidir. Bugün İskenderun'daki yeni yerimizde bu anlayışı bir adım daha ileriye taşıyor. Bölgenin eğitim, trafik kültüründe yeni ilklere imza atmayı hedefliyoruz. Yeni şubemiz çağın gereksinimlerine uygun modern altyapısı, yenilenen eğitim sistemimiz ve güçlü kadromuzla geleceğin bilinçli sürücülerini yetiştireceği bir merkez olacaktır. Ayrıca bu anlamlı günün Cumhuriyetimize yüz iki yılında denk geldiği bir zamanda kutluyor olmanın gururunu yaşıyoruz. Bizler Atatürk'ün en büyük eserim diyerek bizlere emanet ettiği Cumhuriyeti onun ilke ve inkılaplarına bağlı kalarak yaşatmakta kararlıyız. Bal bilgiyle başlar, akılla ilerler, liderlikle tamamlanır. Yeni şubemizin İskenderun'a hayırlı olmasını, Bal ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Bal ailesinin arkasında emek veren bütün personelime ayrıca teşekkür ediyorum. Burada bulunan bütün dostlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Değerli Hüseyin Bey'e ve hepinize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
İş insanımızı, ailesini tebrik ediyorum. İlçemize, Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum efendim.
Meslek büyüğüm, bize mesleği de aynı zamanda birlikte yapma fırsatı olan sevgili Hüseyin Tuncer'e e, yeniden dizayn ettiği, yeniden onardığı bu eğitim yuvası için bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Sistemimiz içerisinde önemli bir yeri olan sürücü kurslarının önemlisi, en önemlilerinden bir tanesi Bal Sürücü Kursumuz.
Bu konuda yeni binalarda da inşallah sağlıklı bir eğitim verirler. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum.
kırk yıl önce Türkiye'de ilk açılan kurs Bal Sürücü kursuydu. En modern bir şekilde bu kursu açmıştık.
Yıllarca ben işlettim. Benden sonra da sağlam bir yere teslim ettim. O günden bugüne kadar verdiği eğitimden dolayı ona teşekkür ediyorum. Hizmetlerinden dolayı. Buranın da başarılı olmasını, hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Evet.